Yapay zeka teknolojilerine giriş. Bu modülün amacı, yapay zeka sistemlerinin kullanımı ve aralarındaki farklar hakkında genel bir bakış sağlamaktır. Peki yapay zeka nedir? Bir makinenin akıl yürütme, öğrenme, planlama ve yaratıcılık gibi insani yetenekler sergileme kabiliyetidir. Yapay zekanın uzak kökenleri vardır ve on yedinci yüzyılda otomatik hesaplamalar yapabilen ilk makinelerin inşa edilmesiyle başlayan uzun ve ilerici bir teknolojik süreçten doğmuştur. Turing makinesi, herhangi bir hesaplama algoritmasını simüle etmek için tasarlanmış ve otomatik hesaplama için teorik temel sağlamıştır. Yapay zeka teknolojileri, giderek daha karmaşık ve daha hızlı görevleri yerine getiren makineler yaratarak yaşamı basitleştirmeyi amaçlamaktadır. Yapay zeka, makinelerin deneyimlerinden öğrenmelerini, yeni girdilere uyum sağlamalarını ve görevleri insan mantığıyla yerine getirmelerini sağlar. Yapay zeka, makinelerin deneyimlerinden öğrenmelerini, yeni girdilere uyum sağlamalarını ve görevleri insan mantığıyla gerçekleştirmelerini sağlar. Günümüzde makine öğrenimi, derin öğrenme, doğal dil işleme ve bilgisayarlı görme olmak üzere dört farklı yapay zeka türü tanımlanabilir. Her bir yapay zeka türü için temel özelliklerin neler olduğunu görelim. Her makine öğrenimi, analitik bir modelin oluşturulmasını otomatikleştiren bir veri analizi yöntemidir. Sistemlerin verilerden öğrenebileceği, kalıpları belirleyebileceği ve minimum insan müdahalesiyle karar verebileceği fikrine dayanan bir yapay zeka dalıdır. Büyük veri ile çalışan birçok sektör, makine öğrenimi teknolojisinin değerinin farkına varmıştır. Derin öğrenme, bilgisayarları konuşmayı tanıma, görüntüleri tanımlama veya tahminler yapma gibi görevleri insan benzeri bir şekilde gerçekleştirmeleri için eğiten bir makine öğrenimi türüdür. Derin öğrenme son yıllarda katlanarak büyümüştür. Evrimi temel olarak temel işlevleri giderek daha fazla basitleştirmeyi amaçlayan yeni yaklaşımların geliştirilmesiyle ilgilidir. Çoğunlukla sağlık sektöründe kullanılmaktadır, özellikle hastanın sağlık durumunu izleyebilir. Ayrıca trafiği kontrol etmek ve daha güvenli hale getirmek için kullanıldığı ulaşım sektöründe de kullanılmaktadır. Doğal dil işleme, N L P, bilgisayarları bir insan dilini anlama, yorumlama ve kullanma konusunda destekleyen bir yapay zeka dalıdır. N L P, bilgisayarların insanlarla kendi dillerinde iletişim kurmalarına yardımcı olur, bir metni okuyabilmelerini, bir sesi dinleyebilmelerini, yorumlayabilmelerini, duyguları ölçebilmelerini ve hangi içeriğin en önemli olduğunu belirleyebilmelerini sağlar.
Doğal dil işleme, bilgisayarların insanlarla kendi dillerinde iletişim kurmasına ve dille ilgili diğer görevleri yerine getirmesine yardımcı olur. Bilgisayar görüşü, bilgisayarların görüntülerden, videolardan ve diğer veri türlerinden bilgi çıkarmasını sağlayan bir yapay zeka alanıdır. Yüz tanımadan canlı bir futbol maçını analiz etmeye kadar, bilgisayar görüşü birçok alanda insanların görsel yeteneklerine rakip olmakta ve onları aşmaktadır. Örneğin, bir kediyi tanımak için, bilgisayarları bıyık, kuyruk ve sivri kulak aramak üzere eğitmek yerine, programcılar milyonlarca kedi resmi yükler. Bunu yaparken, modeli bağımsız hale getirirler, bir kediyi oluşturan farklı özellikleri ayırt etmeyi öğrenirler. Tebrikler, I N A I dört S M E projesinin ilk modülünü tamamladınız. Bir sonraki modül yapay zeka ile ilgili ve K O B'ler sizi bekliyor. İlginiz için teşekkür ederiz.